Evet arkadaşlar, şimdi Senanur'a Moskova'dan teyzesinden evde kalan Senanur'a hediye gelmiş. Bakalım neler gelmiş. Acaba çok bir şey gözüküyor burada. Senanur haberi var mı? Kapısını çalalım. Merhaba Senanur. Sana hediye gelmiş. Bak Emin, Emine teyzemden hediye gelmiş. Bakalım neler gelmiş. Al. Aa, neler neler gelmiş. Hadi bakalım. Sana yardım edeyim. Çok hediyemiz var. Burada. Gel burada açalım. Bak hediyeler. Hadi yavaş yavaş aç. Hepsinin bebeklerini de incele. Açalım. Dur yavaş aç. Bakalım yavaş açalım. Neyi varmış?
Bak.
Açalım bunu. Tek tek açalım bunu da. Neler varmış anlat arkadaşına.
Burada pony ile ilgili bir şey var.
Aç onu.
Nerede? Hı. Şimdi ben bu pony açamadım ama şimdi.
Evet.
Ama sonra açayım. Sonunda açtım ya. Bunu saçım çıkmasın. Galibanın hayvanı. Küçük. Şimdi buraya koyup yapıyoruz. My Little Pony'nin yeni kitap, kitap mı çıktı bilmiyorum. Kalem sadece listesi bu. Bize hangisi çıkmış bir bakalım. Buradan galiba hep bize şu bakın şöyle bir kız çıktı herhalde. Konuşuyor mu bu, ne yapıyor? Cupcake mi? İçinde başka bir şey yok sanırım. Şimdi bu pembe paketinde ne olduğunu bilmiyorum. Farklı paketleri de gördüm. Burada kitap var. Neydi? Açılması zor olduğu için açamıyorum.
Heh, açtım şunu da. Heh. Şöyle açım benziyor. Buna siparişlere de benziyor. Şimdi siparişleri vardı. Bunlar açık. Ondan sonra bakarız. Bunlara. Ben en çok bunu sevdim çünkü çok şirin. Bunu açacağım şimdi. İçinde bir tatlı bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Bunun içinde Emre olduğunu tahmin ediyorum. İçine böyle Barbie'li bir şey, şey çıktı. Bu bir şey var. Hemen bakmak istiyorum. Açılma yerini bulalım. Burada el bir çizgi gördüm. Bunu fazla bilmiyorum. Sonra bakacağım bu arada. Açılma yerine bakalım. Hadi. Gerçekten orada açtı. Bence önce açalım isterim. Açılması zor biraz ama açacağım. Açtım galiba. Açılması gerçekten çok zor. Açabilsem de şunu <laughs> açtım galiba. Nasıl bir şey oyuncaksam açtım galiba. Evet açmışım. Bir şunu açalım. Bu ne? Çok tatlı. Barbie bir şey çıktı. Barbie'yi galiba. Böyle konuşuyoruz ya, Lulu diye bir şey var. Le, le, le. Ne diyor ki? Gerçek mi? Anlayamadım bak şimdi bak diyorum. Hiçbir şey söylemiyor. Ona bakacağım ama sonra. Nasıl?
O ne acaba? Merak ettim ben de. Şimdi.
Bunu ben biliyorum. Bir arkadaşım da vardı. Böyle fotoğraf çekin.
Bakalım şimdi. Çok merak ettim o neymiş.
Bunun içinde Elsa olduğunu tahmin ediyorum ben.
Evet, evet. Aa, ay neymiş o?
En çok bunu merak ettim ben ama. En çok onu bakıyorum.
Evet, bakalım onda neymiş.
Bu ne?
Bir değişik bir şey.
Bir dergiymiş.
Evet, onu ben sonra inceleyeceğim videoda. Sonra bir daha çıkmış. Buradan bu çıkmış.
Hadi onu açalım.
Tamam, nereden açacağım?
Hangi bebek olduğunu gösterir misin arkasını arkadaşlar?
Buradaki.
Evet, yeşil elbiseli.
Ben bunu da çok sevdim ama bu çıkmış. Belki diğerlerine bunun aynı yeri olabilir. Daha hiç tahminim yok. Ne bileyim işte. Aç. Şurada bir bantçık var. Bunu da çıkartalım, açacağız. Bu Barbie'ye benzemiyor ama o da Barbie'ye benzemiyor, yine de oyuncaklarına benzemiyor. Bakın böyle bir hizmetçi gibi yemekleri var. Çok şirin bir bebek. Açılması birazcık zor yani. Size kolay gelebilir ama gerçekten biraz zor. Bunu, ha, burada bant varmış, görmemişim. Açarken canınız acıyabilir. Bu bantı görmemiş olabilirsiniz. Ama zor açılması karşıda el acıtıyor. Şöyle yapalım. Neyse. Şu bantı çıkarabilirim. Şöyle çıkaracağız sadece. Ha, açtım bunu şimdi. Açtım. Bunu hala ne olduğunu hiç tahminim yok. Yoğurma gibi. Bakın. Galiba su koyuyorsun, fırlatır gibi. Şuraya da çözebilirim inşallah. Allah. Oh, oh elim, elim gitti ya. En çok aralarında onlar. Oh. Bu da bu da mı çıkmış? Ne oldu? Ha, buradan cımbızlanmış. Buradan ne kadar zor. Onu açamıyorum, açamayacağım galiba.